Bugün bizim evde temizlik var. Çok işimiz var. Tam zamanında kapıya bir kargo geldi çocuklar. Bakar mısınız ne gelmiş buraya? Yine senin çok sevdiğin bir şey. Fatih Selim biliyorsunuz çocuklar süpürgeleri çok seviyor. Eskiden bebekken de onun bir tane süpürgesi vardı, hatırladınız mı? Hani evi süpürüyordu. Kırmızı renkli. Fatih Selim sen hatırlıyor musun onu anneciğim? Pili biten bir süpürgeydi evet. Ama bunun pili hiç bitmeyecek arkadaşlar. Şimdi bu süpürgeyi beraber açalım. Ve nasıl çalışıyormuş hep birlikte görelim. Fatih Selim kadar ben de heyecanlıyım çünkü benim de çok istediğim bir şeydi bu. Artık yerlerimizi kolay kolay sileceğiz. Harika bir yerleri silen robot aldık biz. Bu süpürmüyor biliyor musun Fatih Selim? Yerleri siliyor. Çok güzel. Bayılacaksın buna. Ben daha da çok bayılacağım. Dur bozmadan çıkartalım. Bakalım çalışıyor mu önce, sağlam mı önce ona bir bakalım. İnşallah bozuk değildir. Kargoda hasar görmemiştir. <gasps> Sarı renkli bakar mısınız? Siyahlı sarılı. <gasps> Kablosu var. Mükemmel bir şey çıkıyor paketten. Ben çok heyecanlıyım. Oley oley. Fatih Selim oraya bak. Şuraya su dolduracağız. Ben bunu çok iyi biliyorum ama hiç kullanmadım. İlk kez kullanacağım. Su dolduracağız ve yerlerimizi sileceğiz. Çok güzel bir makine. Nasıl su dolduracağız biliyor musun?
Nasıl su doldu? Nasıl su doldu annesi?
Çeşmeden ona su dolduracağız. Ondan sonra da içine koyacağız. Nerede? Burada anneciğim. Böyle takıyoruz. Bak tık diye bir ses geldi ve takıldı. Silmek için nerede bakayım? Rulo böyle şeyleri vardı. Silme aparatları vardı. Onlar nerede? Ah burada kutunun içinde. Onları babana verebilirsin takması için. Bunlar yerleri silecek biliyor musun? Çok güzel temizleyecek bizim evimizi. Bak şuraya takacağız onları da. Şöyle.
Yeşil olan buraya. Renkten ayırmışlar.
Evet.
Mavi olan da buraya.
Mavi olan. Fatih Selim takacakmış. Tak bakalım.
Maviyi de Fatih Selim taksın.
Suyunu nereye takacağız? Şimdi meselemiz o. Bir tane daha parça çıktı içinden. O neymiş?
Bu da bekleme parçası annesi.
He, ayakta durabilsin diye. Evet, makinamızla işimiz bittiği zaman ayakta böyle düzgünce düşmeden dursun diye bir tane parça vermişler bize. Bak hiç düşmüyor Fatih Selim. Ne kadar güzel değil mi anneciğim?
Böyle hareket ediyor.
Nasıl çalıştıracağız şimdi bu makinayı?
İlk önce su koymamız gerekiyor.
Suyunu koyalım o zaman. Heh?
Dur babacığım.
Kablosunu açacağız. Su tankını oraya kirli suyu boşaltıyor. Temiz suyu şu öndeki aparatın içerisine dolduruyoruz. Ben çünkü çok daha iyi biliyorum. İzlemiştim videolarını. Çok beğenmiştim bunu. Arkasından bak şuradaki aparatını şöyle.
Şöyle çekiyoruz, oluyor.
Evet. O da içine koyacağımız deterjanımız. Yerlerimizi temiz temiz silsin diye.
Buradan da su dolduruyoruz annesi böyle.
Tamam, suyu doldurup gelin siz, ben sizi burada bekliyorum, tamam mı? Sonra biraz da deterjan koyacağız. Evet.
Getir annesi.
Suyumuzu doldurduk. Birazcık da içerisine deterjan dökelim. Tamam, yeterli. Kapağını kapat Fatih Selim. Kapağını güzelce sıkıca kapatalım. Oldu mu babası? Bak bakalım.
Bakayım. Olmamış. Bastırmamız gerekiyor. Tıp, böyle sesini duyacağız.
Tık diye sesi duyduğumuz zaman olmuş demektir. Şimdi ön tarafına bak, bu kısmına. Makinamızın böyle suyumuzu yerleştiriyoruz. Sıra neye geldi? Kablosunu takacağız. Fişe takmamız lazım. Çok heyecanlıyım. Çok az kaldı makineyi çalıştırmamıza. Buraya da birazcık su koyuyoruz şimdi. Azıcık. Evet, Fatih Selim de koydu suyunu. Yardım ediyor bize. Çalıştırmak için hazırız çocuklar. Makinamızı kurduk çocuklar. Kablosunu da taktık. Şimdi çalıştırma zamanı. Deneyeceğiz bakalım güzel temizlik yapıyor muymuş. Çalıştır Fatih Selim. Bas düğmesini anneciğim. Ah, bak sesini duydunuz mu? Çok güzel.
Hadi.
Hadi babası, yerleri silmeye başlayabiliriz. Aa, çok güzel siliyor. Çocuklar bakın Fatih Selim yerleri nasıl siliyor. Dur şu parçayı alalım. Bravo. Benim oğlum temizlik yapmaya başladı çocuklar, gördünüz mü? Yerlerimizi böyle güzel güzel sileceğiz artık. Hiç yorulmayacağız. Yerleri silmek çok kolay. Fatih Selim bile silebiliyor yerleri, gördünüz mü? Fırçaları nasıl dönüyor bir bakabilir miyim? Bakın. Fırçalar böyle hızlı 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 dönüyor. Böyle bana doğru geliyor bak. Wow. Çok güzel. Muhteşem bir süpürge.
Elinden tutacak gibi çok hızlı.
Hızlı hızlı gidiyor bir de, değil mi?
Denemek ister misin annesi?
Ben de denemek isterim, evet.
Dur babacığım bakayım. Anne tutsun.
Ben de deneyebilir miyim? Çok merak ettim.
Koşturmasın seni, dikkat et.
Bakalım. Aa, kendi kendine gidiyor sanki. Hızlı hızlı gidiyor. Fatih Selim bu nasıl bir silmek için makina? Robot gibi her şeyi biliyor sanki.
Evet.
Çok ağır bir de. Çok ağır.
Wow! <laughs> Çocuklar gördünüz mü? Fatih Selim çok güzel yerleri siliyor. Yoruldun mu? Biraz da ben yapayım mı anneciğim? Bak burada da suyumuz devam ediyor silmeye yerleri. Bakın çok harika oldu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.